Spot doğalgaz piyasasında sunulan teminatlar nelerdir? EPİAŞ piyasa işlemleri ve dengesizliklerden doğan ödemelere ilişkin oluşabilecek mali riskler için taşıtanlardan teminat almaktadır. Günlük işlem teminatı, katılımcının S G P'de alış yönlü teklif verebilmesi için gereken teminattır. Bu amaçla katılımcı Merkezi Uzlaştırma Kuruluşu'ndaki ilgili hesabına sadece nakit türünde teminat yatırır. Fatura işlem teminatı, katılımcının S G P'de yaptığı eşleşmelerden doğan K D V ve piyasa işletim ücreti borcuna karşılık tahakkuk ettirilen teminattır. Bu amaçla katılımcı, Merkezi Uzlaştırma Kuruluşu'ndaki ilgili hesabına nakit, kesin ve süresiz mektup, Hazine Müsteşarlığı hamiline devlet iç borçlanma senedi veya Eurobond türünde teminat yatırır. Dengesizlik teminatı, taşıtanın sistemde gelecek gün oluşturacağı dengesizlik ve bir uzlaştırma döneminde gerçekleştirdiği dengesizlik karşılığı tahakkuk ettirilen teminattır. Bu amaçla katılımcı, Merkezi Uzlaştırma Kuruluşu'ndaki ilgili hesabına nakit, kesin ve süresiz mektup, Hazine Müsteşarlığı hamiline devlet iç borçlanma senedi veya Eurobond türünde teminat yatırır. Taşıtanın bir ticaret aralığı içindeki piyasa işlemleri ve hesaplarına para giriş veya çıkışları nedeniyle mali yükümlülükleri sürekli değişmektedir. Bu nedenle kendisine yapılan bildirimleri takip ederek ilgili ödemeleri zamanında gerçekleştirmelidir. Aksi halde temerrüt işlemleri kapsamında piyasa işlemleri askıya alınır. Piyasa katılımcıları günlük işlem, fatura işlem ve dengesizlik teminatları, sistem kullanıcıları ise sadece dengesizlik teminatı yükümlülüklerini yerine getirmelidir. Teminat sürecine dair önemli işlem zamanları şu şekildedir.